Herkese merhaba. Bir İşin Uzmanı serisiyle daha sizlerle birlikteyiz. Bugün Orta Avrupa'da birçok tarihi şehre ev sahipliği yapan Macaristan'dan bahsedeceğiz. Popüler şehirleri Szeged, Debrecen ve Budapeşte gibi şehirler olurken aynı zamanda üniversite şehri olarak tanımlayabileceğimiz Peç'te bulunmaktadır. Birçok şehirde eğitim alırken aynı zamanda maliyetleri düşük tutabileceğiniz bir ülkeden bahsedeceğiz. Konaklama fiyatlarına geldiğimizde büyük şehirlerde, yani Budapeşte ve Debrecen gibi şehirlerde uygun fiyatlı konaklamalar bulma imkanına sahip olabiliyorsunuz. Bunun haricinde üniversite yurtları bize en büyük destek sağlayan şeylerden birisi. Ekstradan daha fazla konfor arayan öğrenciler ise özel yurt seçeneklerinden faydalanabiliyorlar. Macaristan'ı Türk aileler için en çok cezbedici şekle getirecek durum ise Macar para biriminin Türk para birimine yakınlığı olacaktır. Bu sayede Türk aileler öğrencilerimize biraz daha fazla maddi destek sağlayabiliyor olacaklar. Peki Macaristan'da sağlık hizmetleri nasıl gerçekleşiyor? Avrupa'nın birçok ülkesi gibi sosyal devlet anlayışına sahip Macaristan'da sigortasız muayeneler biraz daha maliyetli olabiliyorlar. O yüzden doğru sigorta seçimi için okullar ve bizlerden destek alabilirsiniz. Peki globalleşen dünyamızda ve öğrencilerin sürekli olarak farklı ülkelerde deneyimler kazanıp daha farklı networkler elde etmek istediği bu dünyada Macaristan kendisini nerede konumluyor? Avrupa'nın birçok ülkesinde olduğu gibi Macaristan da kendisine uluslararası öğrencileri çekmeye çalışıyor. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki yılında Macar İstatistik Ofisi'nin yaptığı bir çalışmada iki yüz seksen dokuz bin yükseköğrenim kurumu öğrencisinin kırk bir bin sekiz yüz doksan yedisini uluslararası öğrenciler oluşturmuş vaziyette. Macar İstatistik Ofisi'nin yaptığı bir diğer çalışmada ise bu uluslararası öğrencilerin toplam yüz yetmiş bir milletten olduğu ölçülmüş durumda. Peki bunu en yüksek sayıda takip eden ülkeler nereler? Sizin de çok fazla şaşıracağınızı düşündüğüm bir şekilde yüzde sekizlik oranını Almanlar oluşturuyor. Bu yüzde sekizlik oranı takip eden diğer iki ülke ise yüzde yedi ile Çin ve Romanya. Yine uluslararası öğrencilerin en çok tercih ettiği üniversiteler yedi binin üzerindeki sayısıyla University of Debrecen, bunun haricinde dört bin sekiz yüzlük sayısıyla Pécs University. Onları takip eden okul ise Eötvös Loránd. Peki Macaristan'da lisans eğitimleri nasıl gerçekleşiyor? Lisans eğitimi almak isteyen öğrenciler üç yıl ila dört yıl arasındaki programlara dahil olabiliyorlar. Tabii ki bu programlara sağlık programları dahil değil. Sosyal bilimler ya da mühendislik programları almak istiyorsanız üç yıllık ya da dört yıllık seçeneklerden faydalanabiliyorsunuz. Yine aynı şekilde üç buçuk yıllık programlarda mevcutlar. Peki lisans eğitimine nasıl dahil oluyoruz biz Macaristan'da? Öncelikle Q S Dünya sıralamasında ilk beş yüzde bulunan University of Debrecen, bunun haricinde Eötvös Loránd University ya da Pécs University gibi birçok üst seviye okullara sahip olan bu ülkede Türk lise diplomanız geçerli. Eğer ki lise not ortalamanız yetmişin üzerindeyse birçok üniversiteye başvuru yapabiliyorsunuz. Üniversitelerin sizden beklediği şey ise iyi seviyede bir İngilizce, bunun haricinde kendi yaptıkları basit sınavlardan geçiş hakkınız.
Bu sınavları geçtikten sonra siz üniversiteye dahil olabiliyorsunuz. İngilizcem yok diyorsanız peki ne olacak? İngilizce noktasında Macaristan üniversitelerinin verdiği hazırlık programları mevcut. Bu hazırlık programları ikiye ayrılıyor. İkiye ayrılan bu programlarda ilk seçeneğimiz tamamen İngilizce hazırlık aldığımız bir program. Bu program bölümden tamamen bağımsız şekilde gerçekleşir ve hazırlığınız bittikten sonra farklı bir üniversiteye de başvuru gerçekleştirebilirsiniz. Burada sadece İngilizce eğitim aldığınızı unutmayın. İkinci bir seçenek ise şu oluyor. Öğrenci hem İngilizce eğitimi alırken aynı zamanda gitmek istediği bölüme yönelik de dersler alıyor. Aldığı bu derslerde başvuru yapmak istediği üniversiteye yönelik olarak gireceği sınavlarda ona artı sağlıyor. Peki burada neye sahip olmamız gerekiyor? Tabii ki ilk bahsettiğim seçenekte İngilizce seviyesi aranmıyor. Sizin seviyenize bağlı olarak bir sınıfa yerleştiriyorlar. Fakat ikinci seçenekte sizden minimumlarda A iki ya da B bir seviyesinde bir İngilizce beklerler. Bu seviyenizi ölçmek için de sizde bir mülakat gerçekleştirirler. Bu sayede eğer mühendislik ya da sağlık alanında bir eğitim istiyorsanız sizi daha fazla avantaja götürecek program bu program olacaktır. İngilizce eğitimin yanı sıra Macarca ve Almanca eğitim alabileceğiniz ve bunların hazırlık programlarına dahil olabileceğiniz üniversitelerde mevcut. Uluslararası öğrencilerin yüzde otuz beşinin lisansı, yüzde on altısının da master programlarını tercih ettiğini unutmayalım. Geri kalan öğrenciler biraz daha hazırlık programları, doktora programları ya da sertifika programları gibi noktalara ilerliyorlar. Peki bu yüzde on altılık master öğrencisi noktasında olabilmeniz için ne yapmanız gerekiyor? Öncelikle master programları iki yıl sürmekte. Bu iki yıllık programlara dahil olmak için geçmiş lisans programınızın ve iş tecrübelerinizin olması gerekiyor. Minimumlarda iki buçuğun ya da iki nokta yedinin üzerinde bir ortalamaya sahipseniz birçok Macar üniversitesine başvuruda bulunabiliyorsunuz. Bu başvuruların sonuçlanması okulların size yaptığı sınavlar ya da gerçekleştirdikleri mülakatlarda sizin o okullara uygun olup olmamanıza bağlı olarak gerçekleşiyor. Yine eğitim süreniz boyunca ve eğitiminizin sonrasında çalışma ve oturma izniniz olduğu bu ülkede birçok alanda iş sahibi olabiliyorsunuz. Ama şunu unutmayalım, uluslararası öğrenciler bu ülkede en çok işletme ve sağlık bilimleri programları ile ilgileniyorlar. Siz de Macaristan hakkında daha fazla bilgi almak istiyorsanız bize dilediğiniz yerden ulaşabilirsiniz.